Merhaba değerli dostlar. Bu videomuzda da bir pedal arası kablosu yapacağız. Şu çok güzel konektörlerden bulduğum pipo konektörler. U, L de deniyor, pipo da deniyor. Bunlar arkadaşlar hem dayanıklı hem uygun fiyatlıydı. Şimdi bulunmuyor. Daha böyle farklılarını getiriyorlar ama onları da ben beğenmedim. Çabuk çıkıyor. Bunları buldum. Adamların hepsini aldım. Bunlar böyle arkadaşlar vida ile açılıyor. Şöyle vidalarını şuraya koyalım. Gayet basit. Bir şey ne kadar basitse o kadar daha az bozulabilir oluyor. Bozulamaz değil de daha az bozulabilir. Çünkü daha az parçası var. Yani gayet mantıklı yani. Şöyle arkadaşlar bunu da şuraya koyalım. Kablomuzu bir açalım. Bir kablo soyucusu almıştık ama ondan pek verim alamamıştık. Ona <laughs> anlatmıştım bir önceki videoda. Şöyle arkadaşlar hafif yaralıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tellere girdirmeden. Şöyle yaptığınız zaman zaten bakın kendisi ayrılıyor. Bu arada bu kablo çok güzel çıktı. Çok yumuşak bir malzemesi var. Ve gayet iyi. Bakın şöyle yaptığınız zaman, dokundurduğunuz zaman kendi yaralar zaten. Hiçbir telde kesmemiş olursunuz. Şöyle bunu kıvırıyorum arkadaşlar. Yine o kadar para verdik. Şundan şunu sıyırayım bari. Çok güzel iş yapıyor ama bak bizim işe uygun değil. Bunda da arkadaşlar hafif bir yara açıyorum şöyle. Yine aynı metot. Şöyle çektim zaten. Evet, geliyor. Tamam. Şöyle arkadaşlar yine bu 15 santim. Kenarlardan aldığımız pay kadar payla fazla kesiyoruz. Yani 15 santim kablo yapıyorsanız 15 santim kesmeyin. Daha fazla kesin. Kaç santimse fazlalığı o kadar kesin. Bakın şuradan da mesela burası da tersi. Buradan da şöyle bir yaraladığımız zaman bakın o kendiliğinden açılacak. Ama alacağım yani bu pedal kutusu çünkü siparişler gelmeye başladı. Ve devamlı satılabilecek bir ürün. Pedal arası kablolar. Hop. Gördüğünüz gibi bunu da şöyle yapıyorum. Bakırı gayet güzel bir bakır kablonun. Yani bu Bunları arkadaşlar pastaya batırıyorum. Şurada gördüğünüz gibi jackımız. Önce şöyle bir lehimliyoruz. Her tarafını lehimliyorum ki bakır çok kolay oksitlenebilen bir şey. Aktiftir. Onun için lehimle bunu her tarafını kaplıyorum. Köküne kadar, biraz da içine gitsin istiyorum ki çok içine giderse bir sertlik yaratır. Orada kırılabilir. Buna dikkat etmek lazım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz fazlalıklarımız var. Onları alalım. Şöyle yaptığım zaman bunu buraya monte edebilirim. Çok kuvvetli sıkıyor bu sistem. Çünkü bildiğiniz vidayla sıkıyorsunuz yani. Şöyle arkadaşlar pasta sürüyorum. Şu kenarları tutturmak biraz zor. Buraya da pasta sürüyorum. Şöyle kenarına tutturacaksam. Evet, bu kenara tutturacaksam. Böyle yapıyorum. Bakın şuradan şöyle bunu lehimleyeceğim. Evet, burada pasaj işi olduğu için arkadaşlar ses olabilir. Özür diliyorum hepinizden. Kusura bakmayın. İmkanlarım bu kadar. Bazı video şeylerin devamı gelmiyor. Onların devamı gelecek mesela bir şeyi yapıp gönderiyorum. O video çekemiyorum. Aynı dertli bir şey olduğu zaman zaten o videonun devamı gelir. Ya tek başımayım. Yani video çekmek arkadaşlar ayrı bir iş. Yani bu YouTuber'lık ayrı bir iş. Sizi devlet de zaten rahat bırakmıyor. Yani size paraya aç dedikten sonra bakın arkadaşlar tutmadı. İyi tuttuğundan emin olmanız lazım. Yoksa ürününüz geri döner. Hiç hoş olmaz. Ya da sahnede bakın tutmuyor. Onu iyice oradaki lehim pastasının buharlaşması lazım. Evet. Evet, lehim yapmayı ben kendi kendime öğrendim. Bazı şeylere şahit oldum. Çok güzel lehim yaptığım söylenemez. Efendime söyleyeyim. Ama çok yani kontrol ederim. Bazıları var tık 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 yapıyor ve de çok sağlam yapıyor. Hakikaten bunlar yetenek yani. Ben o kadar yetenekli biri değilim.
Evet. Lehimlerin parlak olmasına dikkat ediyoruz. Yoksa soğuk lehim denen olay oluyor. Soğuk lehimin arkadaşlar direnci yüksek olduğu için problem çıkarıyor. Bakın gayet şöyle deniyorum yani fiziki olarak. Denemem lazım. Evet, çekiyorum çünkü bu bir ürün. Sonuçta bunu birine vereceksiniz veya siz kullanacaksınız. Şimdi arkadaşlar böyle arka arkaya geldiği için dikkatli olmanız lazım. Biri bu tarafa biri bu tarafa bakamaz. Bunu lehim yaparken yine şöyle tutup lehimlemem lazım. Yani bu tarafa doğru lehimleyeceğim ki diğer bacak çapraz ters bakmasın. Arka arkaya iki arka birbirini bulsun diye. Diğerinin de arkasını söküyorum. Şimdi YouTube'a video çekmemin bir amacı da arkadaşlar, ben YouTube'dan çok şey öğrendim. Bir kısım öğrendiklerimizi de paylaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Kimi videolar kaldırılmış oluyor, kimi dilinden dolayı arkadaşlar anlamış oluyor. Ya bir kere arkadaşlar İngilizceyi öğrenmeden bu iş olmuyor. Ben de tam bilmiyorum. Hep onun sıkıntısını çekiyorum zaten. Bu kış zaten iş olmayacak. İngilizceye saracağız yani. Bu kış herhalde aç ölmezsek İngilizce öğrenmiş olarak karşınıza çıkacağım. Belki İngilizce video çekerim. Yani mükemmel öğrenmek zorunda da değiliz. Şimdi baktık. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Yani bu da böyle gelecek ki bir çaprazlık olmasın. Şöyle bunu güzelce yerleştirmem lazım. Gördüğünüz gibi. YouTube'da elektronik kanalları çok var. Çok değerli insanlar var. Onlar da burada Murat Şen var. Efendime söyleyeyim bir kanal daha var ya, ben onu takip ediyorum. Müthiş adamlar. Yani o Murat Şen'in inanılmaz bir atölyesi var. Ama atölyelerde benim gördüğüm arkadaşlar en büyük yanlış. Yani işte abi Murat Şen de mi yanlış? Bir yangın söndürme, otomatik yangın söndürme ekipmanı hiçbirinde görmedim. Ellerindeki cihazlar milli servet, hem kendi servetleri hem milli servet. Yani bir yanarsa gider.
Lütfen değerli izleyicilerime söylüyorum. Bir yangın topu bu aralar 350-400 lira ama alın evinizde dursun. Şimdi arkadaşlar panik anında hiç yangın tatbikatı yapan var mı aranızda? Yok. Panik anında ne yaptığınızı bilmezseniz saçmalarsınız yani. O yangın tüpüyle yangın söndürmek onlar masal yani. Bu yangın topu çok güzel bir ürün. Atıyorsun oraya, kaçıyorsun yani. Orada patlıyor veya yangının çıkma olasılığı olan yere koyuyorsun zaten. Yüzünü alev yaladığı zaman pat diye kendiliğinden patlıyor. Şimdi arkadaşlar bakın gayet böyle güzel oldu. İkisi de böyle düzgün bakıyor birbirlerine. Artık bunları kapatıp işimizi bitireceğiz. Ve kontrolünü yapacağız. Lütfen evinize, atölyenize bir yangın otomatik tüp şeklinde olan da var. Top şeklinde olan da var. Bulundurun. Gördüğünüz gibi şöyle kilitledik. Gayet güzel. Açıp tamir etmesi de kolay bunları. Basit. Basit her zaman iyidir. Bakın bayağı iyi lehimlemişiz. Canavar gibi tutmuş. Bir de böyle sıkıştırınca artık bu yenilmez, yıkılmaz bir ürün olacak. Bunlardan bulursanız bulduğunuz yerde alın. Çok para isterlerse çok para vermeyin. Yani maksimum 5-6 lira verin. 10 lira falan isterse vermeyin. Gerçi euro <laughs> kaç lira olursa onu vereceksiniz. Ah ah. Yani şöyle kapatıyorum bakın. Şimdi bu patch kablolarında arkadaşlar boy kısa olduğu için tabi sinyal daha şey oluyor. Bu modelin çok büyük üstünlüğü. Gördüğünüz gibi iki pedalı böyle yan yana çok küçük bir yerde birleştirebiliyorsunuz. Gayet iyi oluyor. Kontrolünü yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet iyi. Şimdi şase değiyor mu diye dışına da bakacaksınız kablonun. Evet, bakacaksınız. Sadece ucunda var. Eğer nötrün içine bir faz karışması söz konusuysa gürültü yapacaktır.
Evet, gördüğünüz gibi yok. Bunu da şeyini yaptık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Müzik dolu günler diliyorum arkadaşlar.